Hello, my dear students. I am an English teacher at Adnan Hadiye Sürmegöz Secondary School, and today we will study Unit 7, Party Time, for 5th grade. If you are ready, let's start. Aynı şekilde Türkçe olarak da açıklama yapayım. Şimdi benim sevgili öğrencilerim, bugün 7. üniteyi işleyeceğiz beraber. Party Time ünitesi. Çoğunuz bu mecburi olan döneme girmeden önce muhakkak bu üniteyi işlemişsinizdir. Kimileriniz yarısına gelmiştir, kimileriniz tamamını işlemiştir ama biz her ihtimale karşı gözden geçireceğiz. Peki nasıl başlayacağız? Elbette ki ilk olarak aylardan başlayacağız. Let's start with months. Hands up. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Now let's write. Hadi bakalım şimdi de yazalım. Months. Yani aylar. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Öğretmenim ben sonlarda sürekli karıştırıyorum diyorsanız eğer, adı üstünde şöyle sonlara doğru baş harflerinden son oluyor. Böylece September, October, November, koy sonunda December, tamam, aylar bu şekilde. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs şeklinde gidiyor. Bu arada istediğiniz zamanlarda, yani yazmanız gereken durumlarda videoyu durdurun, yazın ve sonra devam edin. And after that we will continue with days. Şimdi günlerle devam edelim. Days. Okay, first, hands up.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Again, hands up. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Okay, let's write. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Okay, these are the days. And after this, let's revise seasons. Şimdi son olarak da mevsimlere göz atalım. Bu arada kadrajın dışına çıktığımın farkındayım. Ama önemli olan ben değilim, tahta. Görüyorsunuz, hiçbir masraftan kaçınmadık. <laughs> Okay, let's revise seasons. Okay. Hands up. Spring, summer, autumn, winter. Again. Spring, summer, autumn and winter. Şimdi yazalım. Şöyle yazalım. Mevsimler. Spring, ilkbahar. Summer, yaz. Sonbaharın iki söylenişi var. Autumn şeklinde de söyleyebiliriz. Fall şeklinde de. İkisi de sonbahar demek. Allah'ım, altlara muhteşem yazıyorum. Son olarak winter, kış. Evet. Eğer dilerseniz dediğim gibi videoyu durdurabilirsiniz. Ben anında donabilirim ve bunları defterinize geçirebilirsiniz. Eğer zaten biz bunları yazmıştık diyorsanız, ki benim öğrencilerimin çoğu öyle, tekrar etmiş olursunuz ama muhakkak ezberleyin. And let's clean our boards.
Now, let's revise some important grammar subjects. Şimdi de bazı önemli konular var 7. ünitede. Dil bilgisi konuları. Onlara bir göz atalım. Şimdi ilk önce önemli olan izin konusu var. Permission diye geçiyor izin. And request yani rica konusu var. Onlara bir bakalım. Permission, izin, request, rica. Şimdi izin. Mesela şöyle başlayalım. Bu izinlerde genelde şu şekilde başlanıyor. Can I? Devamına söylemek istediğiniz şeyi getiriyorsunuz. Aynı zamanda may I şeklinde de söylenir. Onu da bilelim. Ama bu ünitede yoğun olarak can I şeklinde kullanımı söz konusu. Örneğin içinde bulunduğumuz şu dönemde birisi diyor ki dışarı çıkabilir miyim? Can I go out? Can I ile başladık. Devamına go out, dışarı çıkmak olduğu için onu ekliyoruz. Ya da başka bir izin olsun. Örneğin sınıftayız diyelim ki çok özledik sınıflarımızı. Tuvalete gidebilir miyim? Can I go to toilet? Yani kısacası izin alırken nasıl başlıyormuşuz? Can I şeklinde. Can I go out? Can I go to toilet? Şimdi bir de ricalarımız var. Bu sefer de karşımızdaki kişiden bir şey rica edeceğiz. Şunu yapabilir misin? Şunu getirebilir misin? Ya camı bir açabilir misin gibi. Bunda da şimdi karşıya hitap ediyoruz ya. O yüzden nasıl başlıyoruz? Can you şeklinde başlayacağız. Buradaki you neden var? Çünkü karşıya, yani karşımızda var olan kişiye hitap ediyoruz. Hani sen camı açabilir misin? Ya rica etsem bana bir bardak çay getirebilir misin gibi. Adı üstünde rica. Diyelim ki örneğin az önce söylediğimiz gibi camı açabilir misin? Can you open the window, please?
Can you ile başladık. Open the window please. Camı açabilir misin lütfen? Tabii ki biz son derece nazik insanlarız. Elbette sonuna please ekleyeceğiz. Öbür türlü olmaz. Kapıyı aç gibi olur. Olmaz yani öyle. Diğer bir ricaya gelelim. Ne diyelim mesela? Mesela bir restorana gittik. Gideceğiz. Şu zor dönemi atlatalım. Her yere gideceğiz. Ama şu an kesinlikle değil. Mesela diyeceğiz ki menüyü getirebilir misiniz lütfen? Can you bring the menu please? Bring, getirmek, menü, bildiğimiz menü. Ve biz nazik insanlar olduğumuz için elbette sonuna ne ekliyoruz? Please ekliyoruz elbette. Bir kez daha bakalım. Ricalarda ne yapıyoruz? Can you şeklinde başlıyoruz. Can you open the window please? Ya pencereyi açabilir misin? Can you bring the menu please? Menüyü getirebilir misiniz? Gibi. Eğer izin alıyorsak can I? Eğer rica ediyorsak can you? Eğer yazmak istiyorsanız videoyu durdurun. O şekilde yazın. Şimdi ben siliyorum bunu. Neden? Çünkü verilebilecek cevaplara gelelim biraz da. Neler söyleyebiliriz acaba? Olumlu ne cevap verebiliriz? Olumsuz ne cevap verebiliriz? Şimdi ilk önce izin almak istedik. Dedik ki dışarı çıkabilir miyim dedik. Tabii ki evdekiler ne dedi? Üzgünüm, çıkamazsın. I'm sorry. You can't. Bu sorry şeklinde de başlayabilir. Sorry, you can't. Çıkamazsın. Gibi. Mesela olumlu cevap versek ne diyebilirdik? Sure. E tabii. That's okay. Tamam. Olur. Tamamdır. Bazen mesela oh, iyi fikir falan da diyebiliriz. Good idea. İyi fikir. De diyebiliriz. Certainly. Kesinlikle.
Ya da diyelim ki ricalarda karşı taraftan bir şey rica ediyoruz. Ya da şöyle diyelim, karşı taraf bizden bir şey rica ediyor. Diyor ki işte kapıyı açabilir misin? Yine bu olumlu cevapları verebiliriz. Tabii bunlar sadece bu kadar değil. Başka şeyler de var ama özünü yazalım. Daha sonra zaten testlerden, kitaplardan siz görürsünüz. EBA'da da paylaşırız. Karşı taraf bizden bir şey rica etti. O an gıcıklığımız tuttu. Diyoruz ki no, I'm busy. Hayır, açamam, meşgulüm. I'm busy, meşgulüm. Değil mi? Hani olur ya öyle bazen hiçbir şey yapasımız gelmez. No, I'm busy. Ya da no, I can't. Hayır, yapamam. Sorry, I can't. Üzgünüm, yapamam. Gibi. Bütün bu cevapları uzatmak, farklı şekilde söylemek de mümkün. Şimdi bu ne? Olumsuz bir cevap. Olumsuz olduğunu gösterelim. Olumsuz, olumsuz, olumsuz. Mesela bu şekilde olumlu cevaplar da verebiliriz. Şimdi bugün ne yaptık? Yani bu videoda ayları gözden geçirdik, günleri gözden geçirdik, mevsimleri ve bir de permission and request, yani izin ve ricaları gözden geçirdik. Şimdi bir konumuz daha var, ona da bir bakalım. Beni dondurabilirsiniz ya da yazdıysanız devam edebiliriz. Şimdi meli malı konusu var. Gereklilik, zorunluluk. Evet, şimdi ona da bakalım. Must. Must değil ha, must. Şimdi bu gereklilik hallerinde kullanılıyor. Meli malı anlamına geliyor. Olumsuzu mustn't. Öğretmenim, ben bu nasıl okunuyor? Mustut gibi mi? Hayır. Must, mustn't. Must, mustn't gibi.
Örneğin birine diyoruz ki nane limon içmelisin, kola içmemelisin ya da kırmızı ışıkta karşıdan karşıya geçmemelisin ya da sağlıklı yiyeceklerle beslenmelisin. Yani uyarıda bulunuyoruz, bir gereklilik anlatıyoruz. Şimdi örnekler yazalım biraz. You, şimdi özneyi getiriyoruz, tamam mı? Bütün özneleri getirebiliriz buraya. Sonra must geliyor. Sonra fiile hiçbir ek getirmiyoruz. You must drink, sen içmelisin. Mint, mint nane bu arada. Mint and lemon tea. Nane, limon çayı. Buraya kadar ne demiş olduk? You must drink mint and lemon tea. Nane, limon çayı içmelisin dedik. Mesela şimdi de diyelim ki birisi var, çok sağlıksız besleniyor. Diyelim ki o sağlıklı yiyecekler yemeli. Siz de düşünün. Acaba cümleyi nasıl kurabiliriz? He must. Neden he'yi kullandık? Çünkü bahsettiğimiz kişi bir erkek örneğin. He must eat. Eat ne demek? Yemek demek. Sağlıklı gıdalar. Healthy. Sağlıklı. Healthy. Yiyecek, gıda ne? Food. He must eat healthy food. Yani neymiş? Özneler. Özne dediğimizde I, you, we, they, he, she, it. Buraya bir isim de getirebiliriz. Çiğdem de getirebiliriz. Sudenaz da getirebiliriz. Ömer de getirebiliriz. Batuhan da getirebiliriz. Buraya bütün isimleri getirebiliriz. Sonra must getiriyoruz. Sonra fiilimizi getiriyoruz yalın halde ve cümleyi kuruyoruz. You must drink mint and lemon tea. Nane limon çayı içmelisin sen. He must eat healthy food. O sağlıklı yiyecekler yemeli gibi. Must isimli konumuz da bu şekilde. Bu 7. ünitede bazı önemli konular daha var. Bir sonraki videoda onu paylaşmayı düşünüyorum. And finally, be patient. Sabırlı olun. Don't lose your hope. Umudunuzu asla kaybetmeyin. Never give up. Asla vazgeçmeyin. Stay at home. Lütfen evde kalın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.